Merhaba sevgili arkadaşlar. 21 Şubat Pazartesi Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da 9 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşu ile birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben şanslı gördüğüm ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de videoyu dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve şanslı gördüğünüz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 8-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma Oğuz Eren'de piste çıkacak olan 2 numaralı Kertenkele Ferhat isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 8-4 yaşlı safkan Arapların 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma son çıkmış olduğu İzmir koşusundaki koşusunu ölçü almadığım ve tekrar sevdiği Bursa pistine dönen Özcan Yıldırım dersteki 2 numaralı Acerer isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 6-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 1 numaralı King of Hakim isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 3 numaralı Lucky Fest isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nurettin Şener piste çıkacak olan 2 numaralı Şen Akyüz isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 10, 5 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Hışvan çizgiler piste çıkacak olan 3 numaralı Süvari Angel isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım aradan sonra çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Halil Kaplan'la piste çıkacak olan 9 numaralı Koray isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Okan Gökçe'de piste çıkacak olan 7 numaralı Dost Bağı isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 14 4 yaşlı safkan Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Alican İnciler piste çıkacak olan 1 numaralı Oğlum Yaman isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Yıldız'a piste çıkacak olan 6 numaralı Kılıç Faro isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Berkant Gökçe'de piste çıkacak olan 7 numaralı Gülen Kızım ve Nurettin Şeyda'da piste çıkacak olan 4 numaralı Miran Alp isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 7-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 6 numaralı Real Character isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Yıldız'a piste çıkacak olan 7 numaralı Sultan Celim isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Nazik Endam isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 6, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma son çıkmış olduğu iki koşuda kazanma başarısı gösteren ve bugün bir kez daha Gökhan Gökçe piste çıkacak olan 4 numaralı Maratoncu isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 8, 3 yaşlı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan 4 numaralı King of Game isimli safkanı vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Alican İnciler'de piste çıkacak olan 1 numaralı Gün Işığı isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 9. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise 17, 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nurettin Şedat'a piste çıkacak olan 6 numaralı İnci'nin Kızı isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kadir Tokocu'da piste çıkacak olan 9 numaralı Lider isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 8 numaralı Dragon Heart isimli safkan gerçekleştirebilir.
Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni haftada şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.